Herkese selam. Şimdi en çok sorulan sorulardan biriyle tekrar karşınızdayım. Vücutta sarkma oldu mu? Sarkma olmaması için ne yapmamız gerekiyor? Ne kadar sarkma oldu? Ee, sarkma olursa biz kilo vermemeli miyiz? Gibi birçok soruyla karşılaşıyorum. Şimdi ilk etapta vücudumuzun e, belli bir adaptasyon sürecinin, belli bir adaptasyon sisteminin olduğunu kabul etmek zorundayız. Biz yaklaşık beş sene, on sene, üç sene hiç fark etmez belli bir kiloda yaşıyoruz. Bu kilodan düştükten sonra vücudumuzun ilk hali gibi olmasını beklersek bu kendimize yapacağımız en büyük haksızlıklardan biri olur. Şöyle düşünün, insanlar dokuz ay hamilelik süreci yaşıyorlar. Bu süreçten sonra normal ya da sezaryen doğum yapsalar bile eski vücutlarına kavuşamıyorlar. Neden? Çünkü deri dokuz ay o gerginlikle yaşamış oluyor. Şimdi bizim geri dönüp bunu normal kabul edip ama bizim yıllarca derimizi tamamen genişletip tamamen bu şekilde yaşayıp ondan sonra ilk günkü haline dönmemizi beklemek gerçekten kendimize yapacağımız en büyük haksızlıklardan biri olur. O yüzden bana sürekli sarkma oldu mu, deformasyon oldu mu diye soruyorsunuz. Tabii ki oldu. Ben yüz elli kilodan altmış bir kiloya düştüm. Toplamda tam seksen dokuz kilo verdim. Neredeyse doksan kiloyu tamamlamak üzereyim. İçimden bir buçuk insan çıktı. Deformasyon olmadı dersem inanmayın. Deformasyon olmadı diyen insanlara da çok fazla itimadınız olmasın. Mutlaka ki deformasyon olacaktır. Şöyle düşünün, en basit örnekle şöyle anlatayım. Siz derinizi bir tişört gibi düşünün. Bu tişörtü otuz altı beden bir tişörtü gidiyorsunuz elli beden, elli altı beden, kırk sekiz beden bir insana giydiriyorsunuz ve o insan o tişörtle iki gün dolaşıyor. Sadece iki gün ya. İki gün sonra tişörtü üstünden çıkarttığı zaman o tişörtün ilk alındığı günkü gibi olmasını bekleyebilir misiniz? Mutlaka ki esneyecektir ve mutlaka ki elastikiyetini bir noktadan sonra kaybedecektir. İlk önce bunu kabullenmemiz gerekiyor. O yüzden sorduğunuz sorunun sarkma oldu mu, deformasyon oldu mu sorusunun cevabı bu. Evet, kollarımda, iç bacağımda, karın bölgemde deformasyonlar, deri fazlalıkları mevcut.